Sinem, FEM'in katılımcılarıyla ne tür bir geziye çıktınız? Az önce FEM'in katılımcılarıyla Neumünster Şehir Kütüphanesi'ne bir gezi yaptık. Neden bir halk kütüphanesi? Tabii ki katılımcıların çoğu Almanya'ya yeni geldikleri için buradaki kütüphanelere aşina değiller. Bu yüzden onlara güzel bir tur yaptırmayı düşündük. Bu nedenle sevgili meslektaşımızla bu konuyu tartıştık ve Almancalarını da geliştirebilmeleri için onlara neler gösterebileceğimize baktık. Burada sadece kitaplar ödünç verilmiyor. Ayrıca A2, B1 ve diğer her türlü sınava hazırlanabilirler veya sesli kitaplar ödünç alabilirler. Yani tabii ki bunun çok fazla anlamı ve amacı var. Tur sırasında en önemli olan şey neydi? Temel amacımız katılımcılarımızı buraya iyi bir şekilde entegre edebilmek. Bu yüzden ağırlıklı olarak Almanca. Nasıl Almanca öğrenebilirler? Kütüphaneden hangi materyalleri alabilirler? Tabii ki buradan başka şeyler de ödünç alabilirsiniz ama buradaki odak noktamız buydu. Almanca öğrenmek ve Almancanızı geliştirmek için hangi kitapları önerirsiniz? Elbette her katılımcı için farklı. Gençlerin okuyabileceği kolay kitaplar var. Çok sayıda kitap var. Ayrıca çocuk kitapları, resimli kitaplar da var. Eğer Almancaya yeni başlıyorsanız tabii ki. Yani aslında herkes için bir şeyler var. Dediğim gibi ileri düzey okuyucular ya da yeni başlayanlar için bile. Katılımcıların tepkisi nasıl oldu? Hatta bazıları kütüphane kartı için başvurdu mu? Herkes kayıt yaptırdı. Gerçek bir başarıydı. Ben de harika olduğunu düşündüm. Çok olumlu geri dönüşler aldım. Gerçekten çok etkilendiler ve bu kadar olumlu geri bildirim almak beni çok şaşırttı. 2024 için programınızda başka hangi benzer etkinlikler var? Planladığım çok şey var. Hayvanat bahçesi ya da treni nasıl kullanabileceklerini göstermek için trenle ziyaretler, elbette ulaşım, her türlü şey. Ama aynı zamanda şehir kütüphanesindeki gibi geziler de var.